Hepinize tekrardan selamlar beyler. Bum Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben ilk bir sıkıntı çıktı. Ben kayıt alırken oyunu e, kayıt programında acemiyim daha biliyorsunuz bu YouTube'da. E, kesme özelliğini kullanırken hani video <clears throat> fazla uzun videolar çekmeyeyim, hızlı hızlı editleyebilmem için videolar arada keserken e, videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Bildiğiniz ben yirmi beş dakika falan video e, kaydetmişim, görev yapmışım. E ardından şey bir baktım editlemek için attım videoyu, video dört dakika. Lan dedim video nasıl dört dakika? Neyse bir bakmışım bu benim şey e, oyunu bitirdikten sonra bilgisayarda yaptığım şeyleri kaydetmiş. <clears throat> Üstüne üstlük ben tüm görevleri yapmıştım. Save'im yoktu. Şu an e, save ne? üç görev öncesinden bir save ile bu göreve kadar geldim. Yaptığım şey şuydu. E, bu bölümden önce izlediğiniz bölümde yeni bölge fethediyordu. O iki bölgeyi aldım. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Direkt farelerle konuştum. Bu ablanın yanına geldik.
Hey, cutie. A little mouse told me that you could help me, so I
Canım ablam bir de konuşurken ağzı hareket etse ne kadar mutlu olurum.
There are some nasty boys out there, really nasty ones.
Yaramaz çocuklar ha.
They think the police won't touch them, but I can, and I will.
Bu abla dokunur vallahi.
I will touch them, and I will punish them. With your help, of course. No, not evil way. They're not the only big rotten banana in the bunch. One good-looking politician is taking bribes in exchange for illegal construction permits. He demolished an animal shelter and is now overseeing the construction of a casino in its place. He has friends in the police department.
Vay şerefsiz, kumarhane açıyorsun ha?
I'd lose my job if I approached him directly. However, if you bring him here, well, let's just say Officer Alex will show him how a helpless doggy feels.
Abi, abi diyorum pardon, abladaki bisepse bak ha. Dur dur. Lan bunu fırlatamıyor mu? Yok, fırlatabiliyorum, içinden geçiyor sadece.
Well, that was a fine lady.
Neyse.
The construction site she mentioned is just around the corner.
Fine lady ha?
Let's do it fast.
Yani şurada.
I already feel sick helping out a police officer, and as you've probably noticed, I have no means of throwing up.
Ondan sonra sen binaya bak. O binanın üstüne kadar tırmanacağız.
Hey, this is a restricted area. Get out of here!
Ne anlatıyorsun abi? Benim üstteki abiyle konuşmam lazım. Ha bununla.
Oh, how I simply adore watching people work on their Wait, what's going on down there?
Nasıl diyor?
I hate bums. Take him out, boys, or I'll cancel all of your visas.
Vizeleri iptal etmek, adamları işleriyle tehdit ediyor.
Okay, pal. I'll wait for you down here. Go and take care of that asshole.
Şerefsiz. Şerefsiz. Bu arada seviyeme bakmayın, bu seviyenin sebebi save. Ee, bu seviyeden diğer save'e geçiş yapacağım. Şu an bu görevi hani halledelim. Ondan sonra bir sonraki seviyeye geçeceğiz. Hani o da şey için. Biliyorsunuz bu seviyede seviye kasmıştık. O seviye onun üzerindeydik. İşte alüminyum bayağı bir ben loot yapmıştım, kasmıştım boşa gitmesin diye. Onun dışında buradan üst kata nasıl çıkabiliriz? Şuradan çıkabiliriz. Tabii bu üst katlarda adamlar olacak bizi bekleyen. Şöyle bir sıraya girin diyeceğim. Harbiden sıraya girdiler. Teşekkürler. Şu patlama olayı çok güzel ya. Alayını tekte patlatabiliyoruz. Abicim ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor? Oğlum yapay zekalar harika lan. Oh. Şş. Alo, ben buradayım. O tuğla mı atacaktı şerefsiz? Harbi harbi kafamıza tuğla atacaklar ya. Hop. Çık lan hadi. Buradan bir kat daha çıkalım. Alan arkama baktım da. Dur lan bunda bir kat üstü. Ha, çıkma yapay zekalar varmış. Allah. Ne oluyor? Yavaş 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 yavaş. Tut şunu. Gel biraz da yumruk çalışalım. Bu değil, bu değil. Bu. Gel. Gel lan. Ha? Var mı başka baba yiğit? Kapışacak. Bir şeyler içmem gerekiyordu da araba aşağıda kaldı neyse. Hayırdır lan? Bu mahallenin adamı benim ha. Şş. Adam ol adam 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 ol. Şş, sen misin lan buranın kralı?
Full friends, get away from me, you dirty pig!
Dört ipi ya. Oğlum aşağı niye atladın? Ben çöple atladı, sıkıntı yok.
The police are on their way. We have no time to lose. Jump!
Ulan ben şimdi role play yapıyorum da. Ben zaten burayı oynadım.
Quick, throw him on top of me and let's fly!
Zıplayamıyorum. Herhalde ceset taşı. Al. Dın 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 dın. Bir şey mi olacak? Polis mi gelecek? Hemen bu yakında bir yerde kaybolalım çünkü.
The police are onto us!
I'll lock you up!
Abi bir git ya, gelme.
The Remember to keep yourself hydrated.
Abicim su su okey eyvallah da.
I guess who's in charge?
Adam mısınız lan siz? Am- adamlar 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 vallahi adamlar. Vurma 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 vurma.
I'm not. Oh.
Şş, nerede benim tekerlekli? Oğlum gelsene yanıma. Ezik tüm yiyecekleri yiyelim hani şey. Canımız olsun. Oh. Tamam. Tamam, şöyle yine çıkarız. Ben bu polisleri dövmek zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Normalde biliyorsunuz polislere karışmam oyunlarda. Neyse şimdi bunu şeyine geri verelim. Ablamızın yanına gidelim. Bisepsleri benden dahi büyük olan ablamıza. Ablam benim canım ablam, geldim yanına. Selam.
Good job. You made the world a better place. When the time comes, I'll gladly help you get inside the Evil Way building.
Ne daha iyi bir yer haline getirdi. Teşekkürler ablacığım.
Also, it's nice to know that I'm not the only one fighting the good fight. If punishing criminals excites you as much as it excites me, then come pay me a visit sometime. I might have something fun to do for both of us.
Kesinlikle kesinlikle bir ara geleceğim ablam. Hop.
I think we had enough fun already. We should check back on the Rads and see how the plan is coming along.
Plan nasıl gidiyor? Hadi gidip bakalım. Oh be. <clears throat> Ya save beni nasıl uğraştırdı bir bilseniz. Daha hangi görevden de bu laboratuvarda hani şey aradığımız gö- ta onun da öncesindeki şeye kadar döndüm. Adını siz söyleyin. Kameraları kırma görevinden başladım.
How do you like that, creep?
Allah. Dur, vurma vurma. Şuradan aşağı atlayacak yol yok mu lan? Var. Burası zaten bizim mekan. Buna geçme. Hoppa. Hoppa. Açın kapıyı, ben geldim. Splinter Sensei merhaba.
Father said you totally helped that lady Popo. Was she nice? I mean, like, do you like girls with a big bod and tough personality?
İri vücutlu ve sert kişiliğe sahip kızlardan hoşlanır mısın?
Or do you prefer smaller girls?
Hoşlanırım.
Perhaps little on the furry side?
Trixie, bag your face.
Fur ya.
There'll be plenty of time to chit-chat after we're done with the plan.
Abi bizi furry'e sokma ya. Bize de iş koyuyor.
Excuse her. It can get pretty lonely down here.
Back to the plan then. We now have a way in, but we still need a way out for Evil Way personnel located near the machine. I may have found such a way, but we will need to get on a good side of a certain hot dog man. You'll find him on the beach. Help him out, and when the time comes, he'll surely return the favor. How do I know that? Simple. He has no friends.
Ayıp lan.
Yet. Now go.
Ayıp lan. Hiç arkadaşı yok denir mi lan insana? Ayıp oğlum lan. Arkadaş olmayan insanlar genellikle duygusal olarak birilerine bağlanmakta daha şeyler.
So, a hot dog man. Who could have foreseen that this would be our next target? I bet the rats chose him simply to piss me off. They want to torture my soul with the promise of cheap, delicious Wheaties. They know I can't eat, right? Why would they do that to me? Well, I drove over some rat tails on our way out last time, but that was an accident. Let's hope that our hot dog man isn't as spiteful as the rats. Actually, I have a good feeling about him. Anyone who sells hot dogs has to be a good person. I'm sure he'll turn out to be nice and friendly.
Neyse, oraya gittiğimizde görüşmek üzere. Ben de bir de save değiştiririm o sırada. Hop geldik beyler, tekrardan buradayız. Şöyle bir deniz manzarasına bakıyordum. Dümdüz mavilikten başka hiçbir şey değil ama. Sudan sektim lan kuşum. Aynen sudan sekiyor. Neyse, hot dog man burada. on ile on beş arasında buraya dön deme ya. Şimdi biz gece saat dokuzdayız. Üf, sabah olmasına çok var. Neyse, sabah görüşmek üzere. Zamanın geçmesini beklerken burada size küçük bir upgrade yapalım. Şöyle güvercin hızı büyük ölçüde arttı. Ona ne yaptın lan, bu ne? Japon saray mı yapıyoruz güvercinleri? Maksimum seviye olmuş zaten. <laughs> Oğlum gözlere bak lan güvercinin. Oha. Asittir. Sekiyor da hala. Ananı avradını. Oho, bayağı iyi lan. Bu şey de e, ekmek ile şu. Gösterdim mi size, hatırlamıyorum. Ben arada yaptım. Şöyle ekmek atıyorum da sadece dikkatini dağıtmak dışında hiçbir şey yapmıyor. Şurada alüminyum kağıt yapalım. Gördüğünüz üzere. Hop, şöyle iyileştir desem ne oldu mesela? Boy art. Böyle ekmek atacağız. Ekmek diyoruz. Bakır boru istiyor. Bakır boru nasıl yapılır? En ufak fikrim yok. İnşaat kataloğundan bir tane daha sen güvercin yuvası vardı. Ağaç kakan kafesi, şuriken kümesi. Abi de güvercin. Alüminyum kağıt istiyor da. Alüminyum kağıt için bildiğiniz üzere şey lazım. Ee, hurdaları alıp bir tane aldık.
Oh, oh,
Şöyle bunların içine atıyoruz. Ama bunların içine yakıt atmamız lazım. Onun içinde odun lazım. Odun da azaldı. Neyse ben burayı halledeyim. Oraya geçeriz. Orada size gösteririm. Yani önce burada seviye atladığımı gösterir. Oradan da onu gösteririm. Bununla beraber yeterli olması lazım. Şöyle atalım. Bunu da at. Gel buraya. Alüminyum kağıt üret. Tamamdır. Şimdi inşa modunu aç. Kataloğu aç. Güvercinleri aç. Güvercin kafesi. Aa, iki tane istiyormuş. Neyse. Aha. Pigionado, Pigionado.
Those pigeons love to feel the wind in their feathers. They keep flying in circles, creating a powerful whirlwind. A pigeonado full of sharp beaks and talons. Anyone caught inside will surely be stuck there, getting hurt by a barrage of painful pecks. The best thing is, the pigeonado's size will double with every upgrade.
Vay anasını. Peki upgrade'i ne istiyor? Bakır boru. Bakır boru nasıl yapılır bilmiyorum. Herhalde şeydir o da ya burada. Üretimde tahtayı kağıda dönüştürür. Yok bu değil. Serseri süpürme görevine gönderebilen tek bir sürünme barındırır. Ha, bakır. İzabe. Aynen. Bakır fırını yapacağız onun içinde. Neyse biz buradan görevimize doğru ilerleyelim. Yani upgrade'lerimizi biraz yaptık. Sonra kalan upgrade'leri de ileride yaparız. Buradan yol şöyle gidiyoruz. Hoppa. Buradan aşağı atlar mısın? Hadi. Atladı. Düşündüğüm kadar güzel değil ama atlıyor. Ya şu güvercin çok güzel oldu ya. Şu değil. Abi de hortumu da bir deneyek. Bakalım nasıl bir şey. Bir şey işaretlemem mi lazım? Ha şöyle. Mesela bir böyle attım da. Aa, uzun sürüyor. Sonrakinin gelmesi. Neyse. Bunu biraz yükselttiğimizde herhalde daha şey olur ya. Hani şimdi dairenin alanını ikiye çarparak gidiyorsa hani üçüncü seviyede bile çok çok büyük bir alana sahip olması lazım. Ha, ileride görürüz, deneriz de. Merhaba sosis adam. Asosyal kardeşim benim. Sen de benim izleyicilerim gibi asosyal misin? Ha şeyi merak ettim. Şu bizim şuriken güvercin. Ne kadar gidebilir? Vallahi kaybolana kadar gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Vuramadım. Niye vuramadım? Ben vurdum. Neyse. Canım. Yani saat on olmadı mı hala? Hayır, biz de gel insanların üzerine işeyelim. Abicim denizden çıkmışsın, yakışıklısın. Oh, keçi sakalı da.
Hey, stop that!
Did you do that?
Bucket. Let the cops handle this.
I'll call the police.
Ha, yumruk mu atıyorsun bana? Ha? Yumruk mu atıyorsun? Gel mahalle kavgası istiyorsun. Gel. Aman, ha? Adam mısın lan sen?
Abi adamlar çıplak şekilde denizde koşuyor ya. Sen ölmedin mi lan? Oh, oha adam nerede? Hadi. Mouse'un hassasiyetini F P S oyununa göre azaltmak lazım. Vallahi vurdum. <laughs> Zaten hala dokuz. Yapacak pek bir şey yok. Polisin üstüne işek mi? Ne yapalım? Bu ne lan böyle? Ejderha boynuzu. Yenebiliyor mu? Yenmiyor. Canımız azalmış bu arada biraz. Şundan bir tane yiyeyim. Bir tane üstüne süt içeyim. Süt mü su mu bu? Su. Tamamdır. Hadi oğlum. Saatin on olmasını bekliyor şu an. Tek yaptığımız o. Ya burayı da geçebilirdim artık biraz. Aa bu ne lan? Man Spider. Adam örümcek. Coming soon to your local Underbridge Cinema. Köprü altı sineması mı? Nerede lan? Şurayı seker mi? Vallahi sekiyor. Şöyle seker de. Bu sekmez. Şöyle seker. Biz ne yapıyorsun sen? Aman, bu yapay zeka aşırı güzel ya bu oyunda. Neyse. Saat on oldu. Lan sosis adam. Ne yapıyorsun? Anasını satayım. Alttaki fotoğrafa bak.
If you find hot dogs so funny, then at least buy one! Wait, you're not laughing. You're not one of them. Look at those rich, pretentious bastards. They're roasting under the sun while I'm stuck here. Roasting buns and weenies for their pleasure.
Çörekler ve sosisler kızartmak.
Roasting inside this ridiculous costume.
Gülünç kostüm içinde kızartmak.
Shh. Hear that? They're laughing again. Know why? Do you? Because I know. And I can promise you that soon I'll be the one laughing.
Anasını satayım, adam kötü adam mı lan bu?
You can't laugh too.
Hayırdır oğlum, bu nasıl bir hikaye?
I can see it in their eyes. I say, let's get back at them. Help me make them regret.
<laughs> Manyak ama. Bir, zaten bir tane düzgün insan yok ki.
Take over my stinking weenie machine while I stand here with this free hot dog sign. This should bring lots of customers. Be sure to give them exactly what they want. However, if someone dares to laugh at me, simply add some of my special sauce to their order.
Ne oldu lan, sosis mi yapacağız? Abi adam tam psikopat ama lan. Ne? Nasıl alıyorum bunları? Bilmiyorum.
Free stuff? I'm in.
He, beleşi buldun tabii, hemen gel. Amına koyayım. O nasıl meme karakteri?
Uh, ketchup only, please.
Bu tamam. Bu gülmedi. Şşş. Yaşlı.
Baba. Michael Jackson mısın lan sen? O el ne yapıyor orada? Gel buraya gel. Gel aman gel. Gel sana bundan koyacağım. Ha, beyaz beyaz. Ne istiyorsun?
No sauces, please.
Tamam. Al sana sossuz. Da üstteki sos fark edersin be.
I love giveaways.
Eşantiyon mu? Hayatımda ilk kez duydum ha.
Mustard only, please.
Al sana mustard only. Oğlum sosisçi olduk ya la. Polis bey. Vergimizi ödüyoruz mu lan biz? Bu da gülüyor. Ama ben bunları şuriken fırlatayım.
Your life sucks.
Oğlum adam ekmeğinde lan. Adam ama emekçi. Bizim çoğunuz gibi babadan zengin değil ama.
Uh, no mustard, please.
Hardal koymayın lütfen. Buna vereyim. Ne bir de ketçap vereyim ha. Ye ye ye. Um. Bak bu da gülüyor. Allah çıldıracağım. Gülmeyin lan emekçi kardeşlerimize.
Your life sucks.
Bir de aynı söz. E, oyunun yapımcısı başka cümle kuramadım ama. Şu bisepse bak, şu göğüse bak ama.
Uh, mustard and ketchup, please.
Hardal ve ketçap ha. Üf göte bak. O göte bülbül öte. <laughs>
Hot dogs.
Ha. Abi. Lan sen uzaktan Walter White'in gözsüz, gözlüksüz haline benziyorsun lan.
No ketchup.
No ketçap. Ah buyur babuş.
This is what you get for messing with people with powers of which you know nothing about.
Ne oldu oğlum, adamlara ne yedirdin lan sen?
Ah, thank you, friend. I hope to see you again soon.
İnşallah maşallah. Hop level atladık. Ne güzel.
See? I told you he turned out to be nice. We should tell the rats we've made a new friend.
İyi biri mi? Vallahi ben artık bilemiyorum hani. Oyunun yapımcısı kesin benim şeyim malını şekerli kokaini fazla kaçırmış. Anasını satayım, yok böyle bir oyun ya. Ya bu oyundan sonra ne oynayacağız o da tartışılır. Bu oyun zaten finale gitgide yaklaşıyor gibiyiz. Vallahi bilemiyorum ya. Bilememenin yanında bir de şey durumu var. Ee, çekiyorum çekiyorum otuz bir abone özel videosu için video hazır. Hala yani geçen gerçi dün bir abone geldi. yirmi sekizden yirmi dokuz olduk. Onun dışında devam ediyoruz. otuz bir abone özel videosu köşede yatıyor. Siz abone olmadığınız için ee, o köşede yatmaya devam edecek. Eğer abone olursanız yayınlayacağım. O yüzden lütfen abone olun. O kadar emek verdim o videoya. Emek verdim diyeyim de yarım saat, yani yarım dakikalık video.
Oh, we're just getting started.
Neyse gelelim bakalım, bu fare yine bize iş koymaz umarım. Hop. Bu erkek olan herhalde. Bu da erkek olan, bu kız olan. Baban nerede lan? Splinter Sensei nerede?
Stop! I was waiting for you. Father isn't home. He's searching for some loser who can transport the Evil Way machine for us.
Evil.
It turns out he totally didn't have to go because I came up with a plan of my own. <gasps> I need you. Meet me in the docks area. I'll be hiding in one of the empty cargo containers.
Baş kargolardan birinde olacağız. Ona da bu bölümde gitmeyelim be canım. Bir sonraki bölüm gideriz ha. Nasıl fikir? Zaten ama bu kedi, e, kedi diyorum. Bu fare kızın sağ solu belli değil. Hayırdır lan? Oğlum bak elektrikli şeyim var ha. Elektrik diyorum. Flash güvercinlerim var. Aklınızı alırım. Bam. Oğlum sen ne alakasın lan? Biz neredeydik? Nereye geldik oğlum? Oha. Neyse. İzlediğiniz için alayınıza teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bir like atın, bir abone olun. Hadi görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.